Bugün araçlarınızın beygirlerinin kaç olduğunu öğreteceğim arkadaşlar size. Arabaya biniyorsunuz ve bu arabanın kaç beygir olduğunu, nasıl olduğunu bugün bu videoda öğreneceksiniz. Hadi
Aracınızın ruhsatını hemen elinize alıyorsunuz. Hemen şöyle ikiye katladım. Bu araç Palio ama bu bilgiler, söylediğim bilgiler her araç için geçerlidir. Beygirini nasıl öğreneceğinizle ilgili. Hemen şöyle gösterelim. Bakın şurada netleşsin, hemen şurada bakın. Motor gücü yazar. K V A cinsinden elli bir nokta dört. Bu elli bir nokta dördü bir nokta otuz dörde çarpıyorsunuz. Hemen bir hesap makinesi kaptım geldim. Hemen şöyle gösterelim. Bakın. elli bir nokta dört çarpı bir nokta otuz dört yapıyorsunuz. Aracınızın beygiri altmış sekiz nokta seksen yedi. Aracınızın beygirini de bu şekilde öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi ve takip ettirmeyi unutmayın. Arkadaşınızın da kendi aracının beygirini öğrenmesini istiyorsanız bu videoyu ona göndermeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.